Tam Kemeraltı'nın göbeğindeyiz. Neredeyiz? Salepçioğlu Vakıf Çarşı İşhanı. Vakıf Çarşı İşhanı konusu önemli. Birazdan geleceğiz onlara. Şimdi burada bir sıkıntı var sevgili dostlar. Burada kalabalık bir ortamdayız. Sıkıntının ne olduğunu birazdan öğreneceğiz. Fakat ben başlangıçta şunu söylemek istiyorum. Buralar tarihi hanlar, hikayesi olan yerler. Bu tip yerlerle ilgili bir icraat yaparken önce buradaki insanların sözlerini, fikirlerini al- alıp yapmalısınız. Burada yöneticilere sesleniyorum bir kere daha. Sevgili belediye başkanımıza sesleniyorum. Sevgili vakıf müdürümüze sesleniyorum. Önce buradaki insanların fikirleri alınması lazım. Şimdi ben de bu konu için buraya geldim ve şimdi buradaki esnaf kardeşlerimizle konuşmaya başlayalım. Evet, başlayalım sizden. Öncelikle nedir buradaki Salepçioğlu Vakıf Çarşısı'ndaki problem nedir?
Burada Salepçi İşhanı'nda yüz doksan altı esnafımız kiracı olarak her ay düzenli olarak kiramızı yattırdığımız halde hiç kimsenin haberi olmadan, bir tebligat gelmeden ihaleye çıkmış. Bu ayın yirmisinde ihale var. Bir Vakıflar İşhanı ihalesi.
Ne ihalesi bu? Neden ama neden?
Neden? Başkasına e, hediye etmek istiyorlar ve biz esnaf olarak burayı herhangi bir Yahudi lobisine ve bir kuruluşa vermek istemiyoruz.
Yani şu mu? Daha önce Agora'nın oradaki otoparkta olduğu gibi güçlendirme çalışması olduğu için mi ihaleye çıkılmış, yoksa burası yıkılıp yeniden mi yapılacak? Nedir buradaki durum?
Güçlendirme adına burası üç blok, bloktan oluşan, örneği Vakıfbank'ta gördüğünüz gibi ek bir bina, kaçak bir bina, oradan örnek almışlar.
Evet.
Kolonları yirmi yirmiye, bizim hanımızda gördüğünüz gibi en alt katta iki kattan oluşan belki yüz tane kolonumuz var ve kolonların, kolonların büyüklüğü yetmişe yetmiş. Buradan genel bölge sağlam
Ya bu çok sağlam yapılar. Bunlar aynı şey, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, izleyenler mutlaka biliyorlar.
sağlam
Agora'daki katlı otoparkta da vardı arkadaşlar. Dört tane farklı firmaya kolon karot testi yapılmıştı. Aynısı mı yapılmış burada da?
aynısını burayı ek bir binadan, aynısını ek bir binadan yapmışlar.
Nasıl? Farklı mı yapılmış?
Bunu bölge müdürüne bizzat kendimiz duyurduk. Sayın müdürüm, burayı ek bir binadan almışsınız, kaçak bir binadan almışsınız. Bizi iki bin on sekiz maddesinden, iki bin on sekiz maddesinden vuruyor. Bu kadar esnaf mağdur ne yapacak diye sorduğumuz zaman başınızın çaresine bakacaksınız. Ve on ikinci ayda sözleşmeleriniz yenilenmeyecek diye yüz doksan altı esnaf kapının önüne atılacak. Devlet büyüklerimizden, vali, emniyet, bakanlarımızdan, cumhurbaşkanımızdan sesimizi duymasını ve bize yardımcı olmalarını rica ediyorum.
Şimdi burada izleyen sevgili yurttaşlarımız da var, halkımız da var. Onlar da ilk defa bu vesileyle öğrenmiş oluyorlar. Şimdi burada genel olarak Kemeraltı bölgesinde böyle bir sıkıntı var. Karot testleri alınıyor, depreme dayanıksız deniliyor. Depreme dayanıksız olduğu için de buralar yıkılıp başka birilerine, başka bir şekliyle dönüştürülmek isteniyor.